Bin sene önce güneş nereden doğuyordu Ali? Bin sene önce güneş nereden doğuyordu? Nasıl bilmiyorsun oğlum? He? Yok.
Bundan giren
Doğudan oğlum, güneş nereden doğar? Doğudan da, yani bin sene önce yani güneş doğudan doğar, batıdan batar, bilmiyorum diyor ya.
Hocam belki bir sene önce farklı olabilir.
Ulan oğlum nasıl farklı olsun ya? Şimdi yani güneş aynı yerden doğuyor, aynı yerden batıyor. Yıldızlar gökyüzünde değil mi? Yağmurlar geliyor, gidiyor vesaire vesaire. Sırası gelen ana rahminden dünyaya düşüyor. Belli bir vakit Allah Azze ve Celle'nin bizlere düşünebileceğimiz kadar, idrak edebileceğimiz kadar bir ömür biçiyor. Bu ömür sermayesini Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Sırası dolan gidiyor. Artık bundan geri dönüş var mı? Yok. İşte bizlere bu ömür sermayesi verilmiş. Çağın, yüzyılın falanın filanın hiçbir şekilde bir önemi yok. Silah yapacağız, teknolojiye ayak uyduracağız, dünyaya ayak uyduracağız ama İslam'ın en gerisini yaşayacağız. Zelikel kitabı la raybe fih. Bu kitabın Allah Azze ve Celle tarafından gönderildiğine hiç şüphe yoktur. Hudellil müttakin. Bu kitap sakınanlar için, müttakiler için hidayet rehberidir. Herkes için hidayet rehberidir. Ama bilfiil bununla Kur'an-ı Kerim'le amel eden, kendine bunu yol edinen, yani bunu kendine rehber edinen insanlar için takva ehli için nedir? Hidayet yoludur. Mevla Teala bu işi en iyi şekilde anlayabilmeyi nasip etsin. Yani bu elbiseyle, yüzümüzün fiziki görüntüsüyle vesaire değil. Allah Azze ve Celle bizleri yaratmıştır. Gözümüzü, burnumuzu, suratımızı, her şeyimizi Allah vermiştir değil mi? Zenginliği, fakirliği her şekilde Allah vermiştir. Bizlere Allah Azze ve Celle vermekle ve almakla imtihan ediyor. Vermekle ve almakla. Zenginlik verir, imtihan eder. Fakirlik verir, imtihan eder. Hastalık verir, imtihan eder. O hastalığı senden alır, imtihan eder. Her halükarda imtihan sürecindeyiz. Gelen gidiyor, sırası gelen gidiyor. Bu kıyamete kadar sırası gelen gidecek, sırası gelen gidecek. O ömür sermayesini ebedi hayatımıza nasıl etki edebiliriz? Ebedi hayatımızda cennetteki derecelerimizi nasıl kazanırız? Ona bakmak lazım. Onun için mücadele etmek lazım. Onun için mücadele etmek lazım. İşte sohbet ortamları nedir? Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği ortamlardır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurur ki, binlerce nafile namaz kılmaktan daha ehvendir bir ilim meclisinde bir ilimden bir şey öğrenebilmek. İlim bu kadar önemlidir. Çünkü ilim olmadan namaz kılınabilir mi? Kılınamaz. Oruç tutulabilir mi? Tutulamaz. Namaz kılmak bile, kılmak için bile ilime ihtiyacım var. İlim. Nefis cahildir. O nefsi ne yapmak lazım? İlim ile donatmak lazım. Mevla Teala muvaffak eylesin inşallah.